Şimdi Türkiye'de inananlar ve inanmayanlar, inananlar bizden, inanmayanlar başkasından. Bu bölücülük oluyor aslında. Yani bir siyasi parti çıkar derse ki inananlar benim içimde, inanmayanlar da öbür taraflarda. O zaman farz edin ki %10 oy aldınız. Halkın %10'u sizin yanınızda inanan, %90'ı inanmayan. Bence bu fevkalade yanlış ve tehlikeli bir şey. Ve bir başka türlü bölücülük oluyor bu. Halkı nasıl etnik unsurlar bakımından bölmek yanlışsa, inananlar ve inanmayanlar diye de bölmek yanlıştır. Bu insan haklarına da aykırıdır. Din ve vicdan hürriyetine de aykırıdır. Türkiye'nin bir de inanç yapısı var. Bu inanç yapısına da bence fevkalade dikkat etmek lazım. Gelin bu inanç meselesini ve ırk meselesini siyasetin konusu yapmayalım. Fevkalade yanlıştır. Ve bunu fevkalade samimiyetle söylüyorum, ciddiyetle de söylüyorum. Türkiye'yi içinde oturulamaz bir ülke haline getirmeye hakkımız yoktur.